Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yet efsaneleri oynuyoruz. Yet. Evet, Yet. Yani noob'lar. Ben sadece birazcık geliştim. O kadar da çok değil. Böyle vuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 1 dolar kazandık. Böyle de galiba şöyle karşı gidemedik. Yeniden ortaya çık diyorum. Evet, böyle hızlanıyoruz. Gel buraya. Vurdum. Evet. Böyle böyle vuruyoruz ve para kazanıyoruz. Gitme. Şu güçlüler var mı? Bir değişik var mı? Değişik dedim ya, rengi değişmiş. Vuramadım. Ya. Evet, şöyle gidiyoruz. 10 paramız oldu. Ha, şuna. Ya of ya. Neyse. Bir tane daha buluruz herhalde. Yok mu? O mu? O değil. Ah. Bir parıltılı noob. Vuramadım. E bu da tek yedi ama 5 verdi. Nasıl oluyor bu? Neyse, gidiyorum arkadaşlar. Yükseltme. Yet gücü sıçrama mesafesi gerekiyor. Şunu kapatalım. Evet. Yok, bu değil. Uy. Olmadı. Kim attı lan? Aa! Sanırım bir kere daha yükselteceğiz. Gelin lan buraya. Gel. Ben bu...
Gel, gel, kaçamazsın. Kaçamazsın. Üstüme üstüme ne geliyorum? Gidersin. Seni affetme ben. Catnap var. Hayır. Ha. Hı. Koş, koş, koş. Ben öldüreceğim. Ben. Rabbi. Vurdum, vurdum. Şimdi bir tane daha. Ne oluyor be? Gel buraya. Gel. Öldüreceğim seni. Bekleyeceğim. İyi. Sıra şimdi. Gel, gel, gel. Ho. Ay. Nasıl vuramadım? Sen ya. Durduğu yerden. Hı. Bu ne? Hı, doğmayı. Aa, bir beşlik daha. Yok. Gerçekten yok mu? Beni azaldılar. Gerçekten kimse yok mu? Niye bir yana çoğalıyorlar? Hey ben neyse ya. İstemiyordum ama. Gel. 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 İki para daha. Kaçın benden. Kaçın. Tamam. Oo, çok az zıplıyorum. Bu gerçekten 30 metre mi? Geldik. Verdim verdim. Şimdi ne kadar zıplıyoruz? Bir şurada. İyi ama yerden fırladı. O ne be? O.
Zıplamayacaktım. İyi. Uy. Çok aşağıdan mı gidiyor yoksa ben mi yapıyorum anlamadım. Ne? Ne? Kim geldi o? Aa, ucundaydım. Bah. Evet. 70 istiyor. Çok fazla. Bu ne? Anladım. Bu ne? Tamam. Bu ne? Bu ne? Ha. Yalnız eğer bu video 50 like alırsa arkadaşlar bunun ikinci bölümünü devamını getireceğim. Yanlış duymadınız. Bu video 50 like alırsa bunun ikinci bölümü gelecek. Sana gel, sana gel, sana gel. Çok iyi. Sana gel, sana gel. Koş. Ay ben alacağım onu. Ben. Elinde kaldı. Gel seni vurayım. Ne oluyor? Kim uçuyor? Noob vs 40 50 30 toprak. 40 50 30 toprak. İh. Iga. Iga. Sen benim üstüme neden geldin? Gel. Gel bili gel bili bil. Ya nasıl vuramıyorum? İyi. Seni gel. Sadece yerimde dur. Ve sopayı saldım. Heyecanla. Seni öldürmeyecektim. Koş koş. 33. 38.
Kim katıldı la bana? O ne la? Benim böyle bir arkadaşım var mı? Dur. La bu benimle aynı. Bu benimle aynı. Bu benden nasıl aynı oluyor? Sence birbirimize benziyor muyuz? Dev bunlar dev. Dev demiyorum. Dev, dev demiyorum. Dev. A. 70 yapacağız bunları. <laughs> Noob'lar benimle dalga mı geçiyor ya? Ya. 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 Ya hızlanacağım. Noob kalmadı ya. Noob verin lan bana. Ya. Yanımdasın demek ha. Yanımdasın dem. Ben vurdum he he. Gidiyoruz. Ya. 100 diyor. Yuh daha neler. Daha atlamadık ama. Kanki sen çok atladın. Ayarını düşür biraz. At. <laughs> Geç, geçti. Evet. Boşu boşuna gelmiş. Buradan geri dönmek var bir de. Wow. Tamam. Anladık. Anladık. <laughs> Ha. Herkesi yok edeceğim. Hayırdır? Benden mi kaçacaksın sen? Gel ikinizi öldüreceğim.
Halal. Yanımdan kim? Şunu da öldürelim. Videomuz bitsin. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, dediğim gibi eğer bu video 50 like alırsa bunun ikincisini seçeceğim. Ay, ikincisini oynayacağım. Bay bay.